Avrupa Türk Girişimciler Birliği Genel Sekreteri Muharrem Uslubaş'ın oğlu Sefa ile Muğlalı Gümüş ailesinin kızı Sena Nur, Almanya'nın Werl şehrinde on sekiz Haziran Pazar günü Efor Düğün Salonu'nda gerçekleşen düğün töreniyle dünya evine girdi.
Haydi bakalım. Zonguldaklı damadımız bir dakika içinde acaba yüz gününü takacak mı derken on saniye bile sürmedi. Maşallah, alkışlıyoruz, evet.
Kız babası Nihat Gümüş ve damadın babası Muharrem Uslubaş davetlilere selamlama konuşması yaparak katılan herkese teşekkür etti.
Ee, kız alırsan, şey pardon, ev alırsan tuğladan, dünür alırsan Muğla'dan. Ben e, burada e, benim değerli e, kardeşime, sevgili dünürüme, Nihat Hocama şükranlarımı sunuyorum. Yani bir kız evladı olaraktan gerçekten örnek gösterilecek bir şekilde bir e, yaklaşımla karşılaştılar. Ben aynı onların göstermiş olduğu mütevazi tavrı e, kendi kızlarımda da gerçekleşecek olursa aynısını yürüteceğimi düşünüyorum.
Hepiniz hoş geldiniz. Düğünümüze hoş geldiniz. Uslubaş ailesi ve Gümüş ailesi olarak sizlere te- çok teşekkür ediyorum. Evlatlarımıza uzun, bahtiyar, ömür nasip eylesin. Çok çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Saygı ve selamlarımı sunuyorum. Selamun Aleyküm.
Kur'an-ı Kerim tilavetiyle başlayan düğün merasimi ilahilerle, zeybek folklor oyunu, yöresel halk türküleriyle devam etti. Düğüne Gümüş ve Uslubaş aileleri, Avrupa Türk Girişimciler Birliği Genel Başkanı Orhan Buyurman, Başkan Yardımcısı Nizamettin Barutçu, Avrupa Zonguldaklar Dernek Başkanı Mehmet Karakulak, Almanya Karabük Yeniçeriler Dernek Başkanı Yalçın Yirmi Beşoğlu, Avrupa Devrekliler Dernek Başkanı Mustafa Yağcı, Ham Uyum Meclisi Başkanı İsmail Erkul, S T K yöneticileri, iş insanları ve çok sayıda davetli katıldı. Düğün takı merasimi ve pasta kesiminden sonra sona erdi. B R T V ailesi olarak genç çifte ömür boyu mutluluklar dileriz.